Merhaba Güneş Eğleniyor kanalının değerli izleyicileri. Bugün yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugünkü videomuzda size açılmayan General Mobile cihazlarınızda nasıl bir işlem yapıp açılabilir hale getireceğinizi anlatacağım. Özellikle bu aralar yeni cihazlarda çok yaşanan, eski cihazlarda da yaşanan, GM5 Plus'larda da yaşanan, hatta farklı marka Samsung'larda, iPhone'larda değil ama Samsung'larda, Android telefonlarda sıkça yaşanılan bir problem var. Açılmıyor arızası. Bu cihazlarda açılmıyor arızalarında yapılacak bir işlem var. Bu işlemi yaptıktan sonra açılmaz ise servise gösterin. Ama bu işlemden sonra %80, %70, %80, %90 açılma ihtimali var. Hemen size bu işlemlerde neler yapmanız gerektiğinizi anlatacağım. Şu an elimde bir General Mobile GM21 var. Bu GM21'de anlatacağım. Bu aralar GM21 modellerde bu işlem, bu arıza sıkça yaşanmaya başladı. Arıza da değil aslında da kilitlenme dediğimiz bir olay. Android kilitleniyor, cihazı koruma altına alıyor. Koruma altına aldığı için açılmıyor. Android cihazlarda sıkça yaşanan bir problem bu problem. Şimdi size bunun nasıl yapıldığını tarif edeceğim. Tarif etmeyeceğim ama öncelikle size bir şey hatırlatmak istiyorum. Videomda da bahsettiğim gibi sürekli olarak sizlere söylüyoruz. Her videomuzda bahsediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz sizler bize destek oluyorsunuz. Kanalımıza abone oldukça destek oluyorsunuz. Videomuzu izledikçe destek oluyorsunuz. Biz de bu videolar sayesinde sizlere yeni videolar çekiyoruz. Bu beğeniler, bu yorumlar sayesinde yeni videolar çekiyoruz. Sizlerden rica ediyorum, lütfen kanalımıza abone olup yorum yaparsanız seviniriz. Evet, şimdi gelelim bu arızanın nasıl düzeltileceğine. Şu an elimde açılmayan bir tane GM21 var. Bakın arkadaşlar, GM21'de şurada gördüğünüz gibi 3 tane tuş var. Ses açma. Bir elimle video çektiğim için kusura bakmayın, zorlanıyorum. Şurada gördüğünüz gibi bir ses açma, bir ses kısma, bir de açma kapama tuşu. Toplamda 3 tane tuş var. Burada yapmanız gereken işlem açma kapamaya değil. Önce ses açma, sonra ses kısma ve en sonunda açma kapama tuşu. Bakın arkadaşlar, ses açmaya bastım, ses kısmaya bastım. Şu anda da açma kapama tuşuna basacağım. Bu tuşa yaklaşık 1,5-2 dakika, bazen 1 dakika, bazen 1,5-2 dakika boyunca basıyoruz. Bakın elimden bastım, gücü verdim, zaten tırnaklarım sarardı, gördünüz. Şu an bastım, bekliyorum. Arkadaşlar yaklaşık 1,5 dakika içerisinde, 2 dakika içerisinde bir titreme olacak cihazınızda. Bu titreme olduğu an elinizi telefondan çekebilirsiniz. Şu an ben bekliyorum. Titreme bekliyorum. Yaklaşık dediğim gibi arkadaşlar bakın bu cihazda hiç titreme bile olmadı. Direkt açtı. Açma moduna geçti. Bekliyoruz. Büyük ihtimalle şu an cihazımız açılacak. Evet. No comment diye sıkıntı yok. Böyle bir şey de karşınıza çıkabilir robot. Burada da ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Yine açma, sadece bu sefer açma tuşuna basık tutuyoruz. Açma tuşuna basık tutup kapatacağız cihazı. Uzun basacağız. Bekliyoruz.
Bekliyoruz arkadaşlar. Sizlere açılmıyor arızalarının nasıl yapıldığını, nasıl olduğunu bu video sayesinde öğreteceğiz arkadaşlar. Bu dediğim gibi bir tek GM21'e has bir şey değil arkadaşlar. Bütün model cihazlarda bu ses açma, ses kısma ve açma kapama tuşuna bastığınız zaman açılma işlemi oluyor. Bunda da biraz bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet, şöyle yapalım. Ses kısmayla birlikte basacağız. Bazen komutlar farklı olabiliyor. Kapatma işlemini ses kısmayla kapatma tuşuna birden basacağım. Hemen bakıyoruz. Arkadaşlar kombinasyonlar değişebiliyor. Tuş kombinasyonları. Şimdi deniyoruz. Olmazsa yine 3 tuş yapacağız. 3 tuş kapatır onu. Biraz bekletiyorum. Kusura bakmayın. Amacımız sizlere bu arızaların nasıl yapıldığını göstererek sorunuza yardımcı olmak. Evet arkadaşlar, maalesef tuş kombinasyonunda olmadı. 3 tuşa birden basacağız. 1, 2, 3. Şu an 3 tuşa birden bastık. Yaklaşık 1,5-2 dakika. Evet, gitti. Şu an açma tuşuna basıyoruz. Cihazımız açılacak arkadaşlar. Şu an 3 tuşmuş bu arada bunun kombinasyonu. Aklınızda olsun. Bazılarında ses açma, ses kısmayla açma kapama. Bazılarında da 3 tuş kombinasyonuymuş. Tek elle olduğum için biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Normalde bu kadar zor değil. Bir elimle video çekip bir elimle işlemi yapmaya çalıştığım için böyle zorlanıyorum. Evet, şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar cihazımız açıldı. Bakın bir sorunu böylelikle halletmiş olduk. GM21 kullanan, 5 Plus kullanan arkadaşlar için söylüyoruz. Bu şekilde sorununuzu çözebilirsiniz. Yani bu dediğim gibi sadece General Mobile değil, birçok Samsung olsun, işte Xiaomi olsun, Samsung olsun, General olsun, ne bileyim aklınıza Android gelebilecek bütün telefonlarda 3 tuş kombinasyonu, tabletlerde de geçerli arkadaşlar. Tabletlerde de gördünüz mü, açıldı. Evet, sorunumuz düzeldi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenip yorum yaparsanız seviniriz. Teşekkür ederiz. İyi günler.